İyi sen nasılsın var falan yazmışlar. Mevzular böyle başkan. Dark Knight anasın amı gibi filmdi. Zaten Christopher Nolan bilirsin ki en sevdiğim yönetmendir.
Güzel filmdi evet.
Ee, abimiz ondan sonra vefat ediyor biliyorsun. Oscar'ını almadan ölüyor adam.
Christopher mı?
Yok. Evet, aynen öyle.
Joker mi? Heath Ledger mı?
Evet. Ya gömmesi lazım filmi. Ne diyecek amına koyayım, film inanılmaz bir filmdi yani. Filmler ya, bu işin makarası da bu yani. Ta abi de makarasının peşinde, yanlış mı?
Eleştiri yapıyor adam ama.
Havada, karada, yaradana kurban, yaradana, yaradana. Paranın içinde yüzerim, benim adım Batman, aile babası olmak isterim, emekliyim Süpermenlikten şeklinde başlayarak yetti canıma ya, çocuk istiyorum ben nidaları ile uçma yeteneği olan bir adamın karada yürüdüğü, zoruna gidenin borusuna gitsin şeklinde uçamamasından mütevellit, içi içini yiyen yarasa adamın ben bu elbiseye daha hangi itemi yükleyeyim diyerek sinsi sinsi düşündüğü, sonunda Amerikan halkının ne geldiyse başımıza bu Kryptonlu yüzünden geldi amına koyayım deyip isyan bayrağını çektiği, Hollywood'unsa aa siviller de var la diyerek bütün bu hengamede on H P'li halkın da ölebileceğini akıl ettiği bu yapımda bağışladığımız kurban derilerinin paralarının nereye gittiğini görüyoruz.
Ses versene.
Oğlum biz size elin gavruna sponsor olun diye mi zamanında kurban derilerini verdik la? Bu zengin piç bizim bir buçuk süper kahramanları versus yaptırmak için planlar yapıyor. Bruce, Clark, la yıllardır gözlükle sakladın ya la kendini. <laughs> O mu zeki biz mi malız anlam veremiyorum. Düşün o kadar param var hala anlamıyorum. Halk ikiye bölünmüş. Birileri diyor ki Süpermen süper. Öteki taraf diyor ki onun Allah belasını versin. Birileri Süpermen'in taşakları gezdirenler yesin, diğer taraf onun evine ateşler salınsın. Birileri ne olursan ol gel Süpermen. Öteki taraf Süpermen'in amına koyayım. Yani filmin ilk yarısı insanoğlunun ibnelikleriyle dolu. Batman için alkış kıyamet, bu güzelim adam içinse Süpermen Aleviymiş la. Sonunda bunu yargılamaya karar veriyorlar. Kimi? Süpermen'i. Süpermen la. Herif serçe gibi uçuyor, at gibi sokuyor. Lakin insanoğlu yargılayabileceğine inanıyor. Bizim mal da tamam deyip yargılanmaya gidiyor. Suçsuz olduğunu anlatmak için saçları jöleli, taytı ütülü süper abi salona giriyor. Tam anlatacak. Güm. Herkes şok. Azrail toplu alıma geçiyor. Tabi sonuç? Hay amına koyayım ya. Bizimkinin jölesi bile bozulmuyor. Anasını satayım, hadi herif ölmüyor. Hadi elbise öyle bir malzemeden yapıldı ki yıpranmıyor. La jölenin markasını söyleyin de biz de sürek. Malum memlekette sık sık bir şeyler patlıyor. En azından yakışıklı ölürüz. Ya duydun mu, herkes ölmüş orada.
Kapat, ben seni arayacağım. Ya neredesin sen kaç saattir? Gidiyorum ben kızım. Senin suçun değil ki. Ama giren bana girdi yine amına koyayım. Koca patlamada bir ben sağ kaldım. Tabi o sırada bizim yarasadan halliceyi sen aslansın, yersin o herifi. Tam olarak uçamasan da bir süre havada kalabiliyorsun oğlum şeklinde gaza getiriyorlar. Bizim şuursuz şerefsiz de gidiyor şehrin göbeğindeki gemide bulunan canavarı uyandırıyor. Buradan da anlıyoruz ki belediye mal. Biz olsak çoktan onu parçalayıp yerine A V M dikmiştik. Geminin parçalarını da bir fabrikaya verip jilet yaptırtmıştık. Sen ne yapıyorsun lan? He. Barfix falan çekiyor işte. Süpermen'i dövecek. Kamyon lastiği mi la o? Kim gaza getirdi bunu amına koy? Sonuç olarak bizim Bruce özel mızrak hazırlıyor. Denk getirebilirse Süpermen'in böğrüne
Hayırlı geceler diyorum. Efe Brom keyifsiz duruyorsun demiş. yüz bit atmış Leraito.
Diyorum ya sadece.
saplayacak. Tabi arada da bir garıya takmış. Fotolarına bakıp kim bu oğlum ya? Şeklinde söylenip duruyor.
Enerjim bitti. Çok fightladım.
Gözlerine neon taktıran yarasa mekanda bizimkini beklerken manitası binanın tepesinden atılan süper abi
Bunun fragmanında Superman'e bakıp şöyle yapıyordu. Superman do you believe, tell me do you believe diye bir şey diyordu. Herkes böyle olmuştu. Ananı sikeyim nasıl bir film gelecek amına koydular falan. Bunu da eski sevgilimle gizlemiştim sinemada.
Sen de amına koyayım.
on altı Ağustos iki bin
Senin niye Batman'ci olduğun anlaşıldı.
on altı. Alakasız kanka. Manitam oluyordu hep o zamanlar.
Niye Batman'ci olduğun anlaşıldı.
Oğlum onlar yokken de vardı Batman benim. Ben de hep Batman.
Sen yiyişmekten filmleri izlememişsin ki.
Kanka en çok neye üzüldüm biliyor musun? Yok bunu bayağı izledim bu arada. Hiçbirinde değişmedim. Hepsini izledim.
<laughs>
En çok kanka şeye üzülmüştüm. Harry Potter ıı, şey iki Part bir. Ee, Ölüm Yadigarları Part birde
En çok onda yiyişmiştim. Hiç izleyemedim.
aynen onu da izlemiştim var ya, hiç izleyememiştim.
<laughs>
O kadar üzülmüştüm ki.
Ciddi miydi?
Yemin ederim.
<laughs> Ben taşak geçiyordum.
Vallahi yiyişmekten film izleyememiştik.
Var ya akıyor birader, akıyor.
beş lira attı. Abi Kokara selam söyler misin? Kokara selam olsun. Berezino.
abimiz ablayı kurtarıp sütü bozun yanına giderek oğlum sen ne ayaksın lan? Yürek mi yedin evladım? Diye atar gider yaptığı sırada tam verecek küsküyü hop ananı kaçırdım. Hı? Aynen ananı kaçırdım hacı.
Kimle yiyiştin lan?
Nasıl kaçırdım?
Ee, göster yazıyorum.
O kadar eski mi harbiden?
Hatırladım. Evet oğlum o kadar eski.
Zeppelin'le. Çok saçma sorular soruyorsun. Aha da bunlar da fotoğrafları. Bu kadar da süren var. Piç misin sen? Aynen rolüm bu. Batman'i de gaza getirdim, seni bekliyor. Onu öldür, ananı kurtar. Hadi eyvallah. <laughs> Kalk kalk sikecek gibi bakıyor. Süper abi Bukov diye iniyor ve Bruce bak çok pis gaza gelmişsin hacı. Elimin ayarı yok. Gel vazgeç bu sevdadan. Ananı. Oğlum salak
Elimin ayarı yok.
Yok bu arada.
mısın sen? Ölümsüzsün gerizekalı. Her canlı ölümü tadacak süper çocuk.
Anam! Mal mal konuşuyorsun, gözlere de ışık taktırmış. İçinden nasıl görüyorsun lan? Gözünü almıyor mu? Tabi Bruce abimiz temiz bir dayak yedikten sonra bile akıllanmıyor, ekstra itemlerini sonuna kadar kullanıyor. Yarasa abi şekil yapacağım derken kıyafet rahat hareket edebilir şekilde dizayn etmediğinden Robocop'tan hallice bir şekillere girmiş. Bütün hareketleri baston yutmuş gibi. Hikayenin en başında Bruce abinin line diyerek mevzuya daldığı sahnede ise askerler mallıkta bir dünya markası. Örneğin şu nereye ateş edeceğine karar veremeyen asker. Mesela yürüyerek dayak yemeye gelen bu abi. Veya elinde silah olduğu halde ateş etmeyip sik beni Bruce abi diyen soldier. Yani şu sahne baştan sona kadar Bruce abi kripton tozu yapmış, güçlerini zayıflatıyor Superman'in.
Fail.
Patlamanın ortasında saçı bozulmayan Süper abinin saçını bile bozuyor. Al takke ver külah, iki salla vur günah derken mızrağı tam saplayacak. Marta'yı kurtar. Annem o benim. Benim anam da Marta. Kardeşiz belki de. Vallahi mı lan? Aynen hacı, kim bilir. Süpermen kardeşimmiş lan diye yine gaza gelip Marta'yı kurtarıyor.
Süpermen kardeşimizmiş lan.
Yani bütün hikaye boyunca yarasa adamımız tüple çalışıyor. Finalde boss'la versus yapan üç kaslı ve öfkeli ekip canavarı hakkın rahmetine yolluyor. O sıra ne oluyor? Bizim Süpermen oluyor Tüpermen. Adamı gömüyorlar. Peki sence tonla para kazandıran Süpermen'i Hollywood öldürür mü? Hayır. Siz seyirciler bunu yer misiniz? Hayır. E yani? E bitti. Kısacası bana yarasa adam dediler. Hep hor gördüler. Süpermen'e dal diye hep gaz verdiler. Aldım gazı, uydum bu halka. Niyet ettim Süpermen'in cenaze namazına temalı bu yapım bizim için filmdir.
Doğru karar.
Bir puan almış.
Doğru.